Maşallah iştahın yerinde ha.
Abi keyfim yerinde olunca iştahım da yerinde oluyor. Yani bazen gün boyu ağzıma lokma koymam ama bugün kurt gibi açım.
Avın kokusunu alan kurt gibi ha.
Kesinlikle.
Sen kurdun nasıl avlandığını biliyor musun? Kurt böyle bir sürünün içine girer, sağa koşar, sola koşar, sürüyü dağıtır. Koyunlar bir tarafa, kuzular bir tarafa. Sonra gözüne bir kuzu kestirir. Gider böyle ufak bir pençe atar ona. Böyle ufak sıyrık ha. Sonra arkasını döner, kaçar gider.
Neden?
Çünkü kuzuyu orada döverse onun köpeği var, çobanı var. Rahat vermezler, işini bitiremez değil mi?
Mantıklı. Sonra?
Sonra kurdun bu küçük saldırısına maruz kalan kuzu hayatında koşamayacağı kadar büyük bir hızla kurdun peşine vurur koşar. Çok ani. Öyle olur ha.
Allah Allah.
Ha. Sonra yani kuzu nereye gittiğini, ne yaptığını bilmiyor. Kurt gider inine girer. Kuzu da tıpış tıpış yanına gelir. Kurt afiyetle kuzuyu yer. Aşk da böyledir işte. Seni yaralayanın peşinden koşar durursun. Hiç unutamaz. Şimdi ben bunları anlatırken bu hikayedeki kurdun sen olduğunu zannettin değil mi? Nefeste kuzu. Yok. Yanılıyorsun evlat. Buradaki kuzu sensin. Çünkü nefesin peşinde sen koşarsın. De bakayım bana. Ha bu yaran nerendedir senin? Pençeyi nereye attı?
Baba, annem nerede?
Defolup gitti. Dönmeyecek. Çünkü seni sevmiyor. Sevseydi terk eder miydi hiç?
Neden beni sevmedin Nefes? Neden? Beni sevmedin. Sana basit bir soru soruyorum Nefes. Neden beni sevmedin? Cevap versene. Cevap ver. Neden beni sevmedin? Neden? Neden? Neden?
Ne evlat? İştah mı kaçtı?
Yo. Hikayene takıldım biraz. Güzel hikaye. Kurt için zeki derler zaten. Ama bu kadar olduğunu bilmiyordum.
Öyle mi değilsin yani?
Dediğin gibi abi. Bunlar uzun hikayeler. Sonra konuşuruz. Hem sen benim babamın ihanetini anlatacaksın daha. Bir de şu kadın var. Merak ediyorum. Acaba mezarını ziyaret ettiğin kadın var ya, Sakine miydi adı? O mu?
Yok. Sakine değil. Sakine'den önce. Gülendam.
Gülendam. Adı bu mu?
He, o. Gülendam'da kurttum. Sakine'de kuzu. Gülendam'a pençe attım. Kaçtım. Sakine geldi, intikamını aldı. Pençe attı, kaçtı. Kuzu olmaya yediremediğim için gittim vurdum onu.
Adın ne senin?
Gülendam dediler.
Gerçek adın. Al bunu. Bu gece seni bir otele yerleştiririz. Yarın da doğru otobüsle memleketine.
Gidemem.
Neden?
Kabul etmezler.
Ya olur mu hiç öyle şey? İnsan evladını kabul etmez mi? Yapmışsın bir cahillik.
Etmezler.
Olmaz öyle şey. Şimdi telefon et. Ara ananı, ben geliyorum de. Bak gör nasıl sevinecek.
Kardeş, ha bu telefon var mıdır ya?
Boyun posun devrilsin senin. Senin gibi evlat olmaz olsun. Senin gibi bir kızım yok benim, duydun mu? Gittiğin günden beri babandan günde 5 öğün dayak yiyorum ben. Senin payına düşen dayağı da yiyorum. Kızına sahip çıkamadın. Oldu diye. Ne yüzle aradın ha? Ne yüzle?
Ben sana dedim. Dönecek bir evim yok benim.
Fikret abi, daldın.
Öyle oldu. Ben gideyim.
Babamın ihanetini anlatmadın yine. Anlatmayacaksın değil mi abi? Ne kadar ısrar edersem edeyim anlatmayacaksın.
Beklemeyi hiç bilmeyisin değil mi? Bilmeyisin. En büyük kusurun da bu. Neyse. Haydi ben gittim.
Yeterince bekledim zaten. Fazla bekledim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.